Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yine bugün süper bir içerikle beraberiz. Bugün Fenerbahçe Beşiktaş Szymański versus Ernest Muçi yapacağız. Acaba kim kazanacak çok merak ediyorum. İkisinin stilleri de birbirlerine çok benziyor. Birbirleriyle çok karşılaştırıyorlar. İşte Szymański otuz milyon euroya satılır, Muçi yirmi milyon euroya satılır gibi bir sürü transfer iddiaları da var. Acaba hangisi iyi, hangisi kazanacak? Çok merak ediyorum. İnanılmaz bir mücadele bizi bekliyor. İki teknik futbolcu. Haydi videomuza geçelim arkadaşlar.
Git.
Evet arkadaşlar, kaleye top seçimi için para atış yapacağız. Yazı sen. Tura. Bakalım ne gelecek. Tura geldi. Ver. Kaleyi seçsen. Szymański kaleyi seçti. Muçi topu aldı. Dev mücadele başlıyor. Acaba kim kazanacak? Çok merak ediyorum. İkisi de çok formda. İkisinin de teknikleri birbirine çok benziyor ve başladı. Muçi başladı. Szymański taç. Taç atışını Szymański kullanıyor. Szymański kullandı. Szymański taç. Muçi taç atışını kullanıyor. Taç atışını kullandı. Szymański karşısında Muçi, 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 Muçi. Szymański'yi geçebilecek mi? Çok güzel bir çalım bacak arasından geçirdi. Muçi vurdu ve gol! Gol, gol, gol! İlk gol Muçi'den geldi. Çok güzel bir çalımla geçti, topu ağlara gönderdi. Szymański başladı. Muçi karşısında Szymański. Uzun topla gitti. Kaleye vurdu. Kaleye doğru giden top dışarıya çıktı. Çok önemli bir ataktan faydalanamadı. Muçi başlıyor. Muçi. Muçi başladı. Szymański yanı ka, ka, Muçi'nin ayağı kaydı. Szymański aldı. Szymański vurdu dışarı. Dışarıya. He? Eline mi değdi? Eline değmiş. Tamam. Avant şey görmedi hakem. Devam et. Zaten başlayacak. Muçi başlıyor. Doğruyu söylediğin için teşekkür ederim oğlum. Muçi başladı. Muçi geçemedi. Szymański aldı. Szymański önde baskı yapıyor. Szymański golü bulmak istiyor. Szymański vurdu. Gol! Gol, gol, gol. bir bire geldi skor. bir bir durum. İnanılmaz çekişme var. İki futbolcu da kazanmak istiyor. Muçi. Muçi ayağa kaydı. Ayağa kaydı. Szymański aldı. Szymański Muçi bırakmıyor ama. Muçi. Muçi çok güzel döndü. Çok güzel döndü.
Szymański karşısında. Çok güzel döndü. Geçti Muçi. Muçi gidiyor. Muçi çok uzaklardan vurdu ama Szymański yetişti. Durum bir bir. Szymański. Szymański çok hızlı. Geçecek mi ama Muçi izin vermiyor. Muçi de çok hızlı. Szymański, Muçi, ooo süper aldı önünden. Muçi. İki futbolcu da çok hızlı. Çok teknik. Görüyorsunuz nasıl gidiyor. Mükemmel bir çalım yere düştü. Çok güzel bir çalım da yere düştü. Szymański vurdu, gol oldu, gol. iki bir. Durum iki bir. Muçi'ye gol lazım. Szymański izin vermedi geçmesine. Szymański, Szymański, Muçi geçti Szymański. Szymański geçti. Szymański gidiyor. Vurdu, gol. Gol, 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 üç bir. Durum üç bir. Muçi'ye gol lazım. İnanılmaz mücadele var. Muçi, Muçi. Muçi çok güzel geçti. Muçi, Muçi uzaktan taç. Muçi taç atışını kullanıyor. Muçi'ye gol lazım. Muçi, Muçi, Muçi! Mükemmel bir vuruş. Çok güzel bir vuruş. Direği sıyırdı. İki futbolcu da ayaklarına çok hakim. Szymański geçemedi. Muçi ayak koydu. Muçi çok güzel ayak koydu. Muçi aldı. Aldı. Muçi Szymański yeniden aldı. Vurdu. Gol. dört bir. Szymański. Durum dört bir. Muçi başlıyor. Muçi'ye gol lazım. Muçi. Muçi geç, geçebilecek mi? Muçi. Muçi çok güzel geçti. Muçi çok güzel geçti. Vurdu. Gol mü değil, çizgide tuttu. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Çizgide tuttu. Szymański başladı. Szymański yine uzun attı. Geçebilecek mi? Muçi bırakmadı. Bu sefer bırakmıyor. Muçi aldı. Muçi başladı. Durum dört bir. Muçi'ye gol lazım. Biraz önce çok önemli bir gol fırsatından faydalanamadı. Çizgi üzerinde tuttu Szymański. Muçi. Muçi attı gidiyor. Szymański peşinde bırakmıyor. Muçi. Muçi çok güzel döndü ama Szymański bırakmadı. İnanılmaz bir mücadele var. İnanılmaz mücadele. Faul. Hayır. Çelme taktın arkasına. Muçi başlıyor. Muçi başladı. Muçi.
Szymański izin vermedi, taç. Muçi bastırıyor. Gol için bastırıyor. Gol lazım ona Muçi. Muçi geçebilecek mi? Muçi. Çok güzel. Çok güzel döndü. İnanılmaz çalımlar. Vurdu dışarıya. Çok güzeldi ama top dışarıya gitti. Szymański başladı. dört bir durum. Muçi'ye gol lazım. Szymański. Muçi yetişebilecek mi? Muçi yetişecek. Muçi yetişecek, koşuyor. Szymański vurdu, gol. Düt düt düt, hakem maçı bitirdi.
Beş bir mi?
Evet. İkinci kategorimize geçiyoruz arkadaşlar. İkinci kategorimiz penaltılar geç.
Hadi iki kaçırımıza geç.
Evet arkadaşlar, ikinci kategorimiz penaltı atışları. İki futbolcu da biliyorsunuz çok teknik. Bize penaltı atışlarında hünerlerini gösterecekler. Beşer penaltı çekeceğiz. Kim kazanacak bakalım penaltı atış kategorisine. Szymański geliyor. Szymański vurdu. Gol. Çok teknik. Çok profesyonel. Pa- Panelka attı. Panelka. Penalka. <laughs> Muriç geliyor. Muçi geliyor. Muriç değil. Muçi. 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 Muçi geliyor. Muçi vurdu. Çok güzel. Çok teknik. Kaleciyi de şaşırtarak sol tarafına attı, gol. birde bir, birde bir. Szymański. İki futbolcu da çok teknik. Szymański vurdu üzerine. İnanılmaz bir hata. Szymański'den beklenmeyecek performans. Muçi bunu atarsa öne geçer. Muçi çok konsantre. Muçi. Muçi. Vurdu, gol! Öne geçti Muçi. Muçi öne geçti. Szymański'nin üçüncü atışı. Atarsan beraber ama onun bir hakkı daha var. Bir atışı daha var. Szymański. Szymański ve gol. Çok profesyonel. Muçi geliyor. Üçüncü atış. Muçi. ikide iki senin, onun iki, üçte iki. Atarsan yine öndesin. ikide iki oğlum. İkisini de attın. üçte iki. Bir tane kaçırdı o. Muçi atarsa yine önde. Heh? Şimdi atarsan öndesin oğlum. Bundan sonra belli olacak. Muçi. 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 Vurdu. Kurtardı. Szymański kurtardı. İn- Acayip. İnanılmaz çekişme var. Yürek dayanmıyor.
Ben görmeden hakikaten videoya mı gördüm?
<laughs> Görmeden mi atladın?
Evet.
Görmeden atlamış. Szymański. Szymański geliyor. Szymański. Szymański vurdu, gol. Muçi. Şu anda o önde ama atarsan berabere. Yani önde kimse o yok, belli değil daha. Atman lazım. Muçi. Muçi. Muçi gol! İçeriye düştü. Heyecan dorukta, kalp dayanmıyor. Atarsan işte bir atarsan en son onda belli olacak. Daha belli değil. Senin e, dörtte üç, onun da dörtte üç. Aynı şu anda berabere. Szymański. Szymański vurdu, gol! Son penaltı. Muçi bunu atarsa berabere bitecek. Berabere biterse son kategoriye geçeceğiz. Muçi bunu atarsa berabere. Çok konsantre olması lazım. Nereye atacağını düzgün bulması lazım. Muçi. Kalp dayanmıyor. Kalbim dayanmıyor artık. Çok heyecanlıyım. Muçi son topa kaldı. Muçi. Muçi. Muçi vurdu, gol! Gol, gol, gol. Son kategorimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü kategorimiz gördüğünüz gibi kaleye uzak bir noktadan, ceza sahası dışından serbest vuruş. İki futbolcu da biliyorsunuz ayaklarına çok hakim ve çok güzel vuruşlar yapıyorlar.
Arkadaşlar ben gözlerimi kapattım.
Szymański de Muçi de
Ben gözlerimi kapattım. Ok gördüm orada.
<laughs> gözlerini kapatmış, nereye vuracağını e, görmüş.
Gerçekten ok gördüm.
Szymański vurdu, kaleci. <laughs>
Görmedim ben oku gördüm.
Oku mu gördün? <laughs> Evet. Szymański ilk atışı kaçırdı. Muçi geliyor. Muçi. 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 Vurdu. Oo! Çok güzel bir vuruş. Öyle mi? <laughs> Bir de bir, bir de sıfır. Szymański ikinci atışı. Szymański. Szymański. Szymański vurdu. Kurtardı yine Muçi. ikide sıfır, birde bir. Muçi topun başında. İnanılmaz bir heyecan var. Muçi. Muçi. Vurdu. Gol. Hiç beklenmedik bir hata. Nasıl bir hata? <laughs> Kaleci. Szymański üçüncü atışı. Yürek dayanmıyor. Çok heyecanlı. Szymański, Szymański vurdu dışarıya. Szymański acele ettikçe <laughs> oku gördün. <laughs> Ok. <laughs> Oku görmemiş. Üçte üç gördün mü? <laughs>
Ne yok görmüş?
He?
Ne yok?
Gözünü kapatmış. Böyle nereye vuracağına dair ok görmüş böyle. Tamam mı? Hani şuraya vur, şuraya vur. Ama vuramıyormuş. Şimdi Muçi geliyor. Üçüncü atış. Bir dakika bekle. Top gidiyor. Muçi. Top, top seni yerine atacak. Muçi. ikide iki, üçte sıfır. Muçi. Muçi. Muçi! Kaleci! Çok güzel köşeden çıkardı. Çok güzel vuruştu. Szymański'nin ikisini de atması lazım. İkisini de kurtarması lazım.
Ben onu yaparsam gerçekten
Şaşıracaksın mı? Berabere bir dakika. Eğer ki bunu kaçırırsan ee, Muçi yenmiş olur. Yunus yenmiş olur ve de oyun berabere, e, bütün oyun berabere biter. Bunu bu oyunu Yunus yenmiş olur. Bütün oyun berabere bitmiş olur. Atman gerekiyor.
atarsam.
Atarsan e, şey onun atışını bekleyeceğiz oğlum. İkisini de atman gerekiyor. İkisini de kurtarman gerekiyor. Szymański geliyor. Szymański, Szymański vurdu. Çok güzel. doksana örümcek ağlarını aldı. Muçi'nin bunu atması gerekiyor. Muçi atarsa Muçi yenecek. Atamazsan son atışa kalacak. Atman gerekiyor. Artık at oğlum. Her şey senin elinde. Her şey senin elinde. Kullanman gerekiyor bunu. Senin elindeyken işi bitirmen gerekiyor. Ona bırakmayacaksın. Son topa bırakmayacaksın. Muçi. Muçi. Atarsa yener. Muçi. Muçi. Vurdu. Gol! Bu kategoriyi Muçi yendi. Toplam oyun berabere bitti. İki futbolcu da çok yetenekli. Zaten stilleri de <laughs> benziyor. Çok mutlular. <laughs> İkisi de yenilmedikleri için mutlu çünkü ikisi de birbirinden iyi.